Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar. Aralık ayının son günlerindeyiz şu an. Ve çiçeklerimin üzerine açtım. Video çekmek istedim. Ben hepsini kapatmıştım. Sadece yanlardan böyle açık bırakmıştım ki hava sirkülasyonu olsun, çürümesinler. Size bir örnek göstereceğim. Öbür taraftakini göstereyim size ilk önce. Mesela bunun gibi. Bunu daha üstünü açmadım. Harika bir gün. Çok güzel bir güneş var. Sanırım Asi Nehri'nin havasından böyle bu kadar güzel oldu benim çiçeklerim. İşte böyle her iki taraftan da açık bırakıyorum. Sadece üstlerini kapatıyorum. Çünkü haşlanırlar eğer üzerlerini kapatırsam. Bizim burası soğuk olmadığı için biraz tehlikeli ve riskli diye düşünüyorum. Evet. Şimdi tekrar Linguas'a geri dönüyorum. Ondan iki tane yaprak aldım. Çok güzel bir güneş var şu an. Gölge yapmamaya çalışıyorum video çekerken. Ondan yaprak aldım ama bakacağım bakalım. İnşallah köklenmişler diyeceğim ama yok. Ha yok, bu başkasından. Bu başka yapraktan. Neyse, sağlık olsun. Çok küçükken almıştım. Biraz da pahalıya aldım. Ama değer. Bunlar da rezrilerin. Şöyle. Tabii burası sıcak memleket olduğu için pek kızarmıyorlar. Ancak bu kadar kızarıyor bizim buradaki sukulentler. Yine de çok şükür. Ve nedendir bilmiyorum. Bu hepsi çürüdü. Yapraklar tekrar kendiliğinden düşmüş ve böyle yavru vermişler. İsmi vardı ama unuttum, bu kırmızı olanlardan. Kışın kırmızı olanlardan. Sağlık olsun. Bunlar da, halbuki çok seyrek ekmiştim ben bunları. Yavru ekmiştim. Yapraktan değil, yavru olarak ektim. Böyle Böyle tıkış tepiş oldular. Ayırmam lazım ama yer de kalmadı. Kasa da kalmadı. Kasa tedariği biraz kolay ama maalesef yer sıkıntısı yaşıyorum. O kadar avlu büyük olmasına rağmen her tarafını doldurdum. Böyle tıkış tepiş oldular. Bu da iki yıl önce aldığım bir ismini bilmiyorum. Bu da variegata türü. Variegata türleri çok çok güzel oluyor da çok narin oluyorlar. Özellikle kaktüsler çok narin oluyor. Onları nasıl döndürüyorlar, nasıl böyle variegata yapıyorlar bilmiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Koskocaman bir yaprak. Ve bu. Şuraya bakın. Böyle güneşi tutayım, daha güzel görünür. Şimdi e, kaldığım köyde balkon çok geniş, çok büyük, çok güzel. Çok da büyük bir terası var ama orayı da doldurmaya kalkarsam vay benim halime, artık sığmazlar diye düşünüyorum. Ama birkaç kasa götüreceğim. Kışın kontrollü bir şekilde su vermek istiyorum. Kontrollü bir şekilde bakımlarını yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet sevgili dostlar. Bu da ayrı bir tür yapraktan ürettiğim. Evet. Kışın ayrı, yazın ayrı güzel olan aynum. Ben bilmiyordum, bunlar meğer yazın uykuya geçiyorlarmış. Kışın böyle gelişiyorlarmış. Sonradan öğrendim. Bu da ayrı bir aynum türü. Bu da pasiflora. Çelikten ürettiğim pasifloram ama yerim olmadığı için böyle e, ufak bir kapta kaldı. Bunu böyle büyük bir yerde koysaydım şu ana kadar belki meyve verirdi. Çünkü bir yaşında bu. Evet. Bunlar da harika. Şöyle aslında bunları şunu birkaç tanesini tek bir saksıda doldurmak istiyorum. Ama artık nereye koyacağım bilmiyorum. Belki bunların ortasına koyarım. Çok da güzel gelişir.
Bunu büyütmek için çok uğraştım. Bakın değer değmez fırt diye gitti. Pıt diye gitti. Hah, bakın her dokunduğumda bir tane gidiyor. Bunu çok seviyorum. Ama büyütemiyorum. Bu da meşhur Albert Baynes'lerim. Şimdi ben bir haftadır bakımlarını yapmıyorum. Daha doğrusu üstlerini örttükten sonra hiç dokunmadım. Bugün açtık. Güzelce bakımını yapalım diye. Kaybettiğim birkaç türüm var bunların arasına. Kaybettiğim dediysem hani hangi kasada olduğunu bilmediğim. Onları arıyordum, bulamadım. Artık rastgele önüme çıkar. Bilmiyorum. Bunu da yapraktan üretmiştim. Başka yerlerde kıpkırmızı oluyor ama ben de gördüğünüz gibi yemyeşil. İsmini bilmiyorum. Bakın kendiliğinden düşen yapraklar. Şöyle, oo, bu da yarısı ölmüş. Kendiliğinden düşen yapraklar burada herhalde şey olacak. Hah, bu da. Bakın. Haberim bile yok düştüğünden. Yavru vermiş, bebiş vermiş, gelişmeye çalışmış, kök vermiş. Çok da güzel olmuş. Bu hangisiydi? Aa, Mauna Loa. Buraya atmıştım, tutunmuş. Bu da Mauna Loa. Bunlar da anaç Mauna Loa'larım, oraya koymuştum. Kendiliğinden kök salmış. Bunları da ayrı saksılara almam lazım. Oo, sökmek istemiyorum şimdi. Tutunmuş. Ben öylesine burada koydum. Bu da öyle. Çok da güzel. Bunu da böylesine koydum. Kök salmış buraya. Evet, almayacağım, almayacağım diyorum. Ve öbür eve, kaldığım köye böyle gördüğünüz gibi arabaya sıkıştırdık. Bunları götüreceğim.
Burada gözümün önünde olsunlar diye götürmek istiyorum. Gözümün önünde olursa güneşini, havasını, her şeyini ayarlarım. Çünkü burada bakın çok çürüme yapıyor. Örtmek zorundayım. Örtüp de gidiyorum. iki üç günde bir geliyorum. Bazen her gün geliyorum da ilgilenemiyorum. Yağmur oluyor. En iyisi dedim ben götüreyim. Böyle arabaya koyduk. Götüreceğiz. Bir tane daha var burada. Onu götüreyim mi bırakayım mı bilmiyorum. Şu. Bu da var. Bunları götüreceğim. Hatta ayarladım bile. Kaba koydum. Şimdiden buraya arabaya yerleştireyim de unutmayayım. Evet, burada kalsınlar. Birkaç tane daha yaprak söktüm, onları da göstereyim. Şöyle. Bunları da götüreceğim. Bari gözümün önünde nasıl büyüdüklerini görürüm. Arabaya yerleştireyim bunları, gene unutmayayım. Şurada koyarım. Bu araba bizim her şeyimiz. O olmasaydı ben hiçbir iş, hiçbir şey yapamazdım. Ne ben ne eşim. Onun için gözümüz gibi bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunlar da gül formunda olanlardan yaprak ürettim. Harika. Çok güzel oldular. Yaprak, bazı yaprakları böyle koydum. Bu kristal çıktı. Çok hoşuma gitti. Bunları böyle ürettim. Şimdi kasalarda bunlardan bir sürü var. Bunları da alacağım. Bu e, Albert Baynes'ler gerçekten çok bereketli türler. Onları böyle kendiliğinden düştüğü zaman bile böyle e, yavru veriyor. Bunları da göstereyim öbür tarafta. Bakın. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar ben artık satış yapamıyorum. Yapmayı çok isterdim. En azından bir üst türleri alabilirdim. Biliyorsunuz depremden dolayı biz başımıza gelmeyen kalmadı. Yine Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ailecek hepimiz sağ salim kurtulduk. Onun için Altyapı tamamen bozuldu. Bazen internet var, elektrik yok. Elektrik var, internet olmuyor. Şu an elektrik var ama internet kesik. Yani böyle bir durumdayız. Çok karmaşık bir durumdayız. Eğer ben bir kargo getirteceksem bile gün boyu uğraşıyorum onu getirtebilmek için. Kusura bakmayın, bazı arkadaşlar soruyor, satış yapıyor musun, şunu satıyor musun? Satamıyorum, yapamıyorum. Yani bazı olumsuz sebeplerden dolayı ben artık yapamıyorum. Dediğim gibi bir kargoyu göndermek, bir kargoyu getirtmek bile benim için artık bir çile. Onun için ara verdim şimdi. Hayırlısıyla bir düzene gireyim. Bir düzen yaptı, olduktan sonra belki hayatımda yapabilirim, bilmiyorum. Gün neler gösterir ben de bilmiyorum. Bunu koparmak istiyorum çiçeğin gücünü almasın diye. Ve çok çok güzel bir çiçeği var. Çok hoşuma gidiyor ama bitkinin gücünü almasın diye ben söküyorum, koparıyorum. Böylece. Bakın lavleroslarımı, mirenayları, bunları da böyle hepsini karma karışık diktim. Çok seviyorum böyle karmaşık olunca. Da lavleroslarım. Burada üç tane dikmiştim. Az önce her tarafı ot basmıştı. Ottan temizledim. Ama üzerlerini kapattım diye o kadar güzelleşmişler ki. Maşallah, şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir ara bir arkadaş şey sormuştu benden, hani ona kargo gönderdiğimde e, kamp ateşi sormuştu. Yok demiştim. Bilmiyordum ki artık içinde ne var ne yok kasaların, inanın ben de bilmiyorum. Meğer buralarda varmış. Aklımda bile değil. Yani kusura bakmayın, gerçekten çok özür dilerim. İsteyerek değil. Böyle kaybediyorum ya. Bazen aklım gerçekten gidip gidip geliyor, eskisi gibi değilim. Nasıl yani, hani e, şöyle söyleyeyim, aklım gidip geliyor derken unutuyorum bazı şeyleri. Çünkü az şeyler yaşamadık biz, biliyorsunuz. Ve bunlar da rezri. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Rengarenk. Bakın düştüğü yerde hepsi böyle yavru veriyor. Ben onları götüreceğim. Hepsini ayrı kasalara dikeceğim orada. Büyüdüğünde yavru satmayı düşünüyorum. Böyle yaprağıyla birlikte eğer inşallah altyapı düzelirse. Çünkü internet bozulunca telefon açıyoruz, altyapı yok diyorlar, şu yok diyorlar, bu yok diyorlar. Yani bıktırıyorlar artık. Şöyle gördüğünüz gibi.
Daha sonra oraya götüreceğim. Bir arada topladım hepsini. Şöyle. Hayırlısıyla inşallah. Düzelirse her şey gönderirim. Evet sevgili dostlar, şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Kocaman oldu. Trompettam. Şimdi bazı arkadaşlara hediye olarak gönderdim. Daha doğrusu takas yaptık onlarla. Şöyle kocaman kocaman olmuşlar. Tıkış tıkış. Onları seyreltmem lazım. Bilmiyorum. Biliyorsunuz ben kaktüsleri çok severim. Kaktüsler gerçekten burayı çok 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 sevdiler. Şimdi arkadaşlar akşamleyin Asi kenarından, Asi'nin üzerinden şurası bu bahçenin dibi, mandalinanın sonu, Asi Nehri geçiyor orada. Nem oranı o kadar yükseliyor ki tam bir nem bulutu yükseliyor. Bütün bahçeyi besliyor, bütün buraları besliyor. Ondan herhalde bizim buraları bu kadar bitkiler güzelleşiyor, gelişiyor. Ve gördüğünüz gibi tüccar daha mandalinayı kesmedi. Bilmiyorum keser mi, bırakır mı hiç bilmiyorum. Bahçe olduğu gibi dolu. Evet sevgili dostlar. Bunlar da benim kaktüslerim. Ve böylece şimdi bir sürü daha var. Bunların da üzerine açtım. Biraz güneş görsünler istiyorum. Bakalım inşallah güzelleşirler. Şöyle ölen çok var bende. Özellikle tohumdan yetiştirmek istediklerim vardı. Bilmiyorum, hayatım dediğim gibi karma karışık olduğu için hepsine zaman ayıramıyorum. Bunlar da şaşırtma yaptığım kaktüslerim ve trompettam. İki tane büyük anaç bırakacağım. Ötekilerini belki baharda satışa çıkarırım. Hayırlısı. Bunlar da tohumdan ürettiklerim ve bunların içinden şaşırtma yapmıştım. Aa, şey yükselmiş. Neyse. İki elle anca çıkarabilirim. Gördüğünüz gibi bunlar tohumdan yetiştirdiklerim.
Evet sevgili dostlar. Kapatmak istemiyorum ama bugünlük bu kadar yeter. Bu otları şimdi sökmem lazım. Akşama kapatıp eve gideceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.